Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft ev yapma serisine başlıyoruz. Creative modda, yani yaratıcı modda evler yapacağız. Yapabildiğimiz kadar. Ama aslında burada bir tane alsak yetiyor, doğru. O zaman ne yapalım? Bir dakika. Şöyle yapalım o zaman. Bunu böyle alalım. Şuraya atalım. Tam isabet. Basket. Şundan bir tane alalım. Bir tane de tahtadan yaparız. Bir tane de şundan alalım. Bir tane de aha, elmastan yaparız. Yapmışlığım var. Biliyorsunuz ki. Bu kadardan yapalım. Yapabildiğimiz kadar. Küçükten büyüğe. Şimdi. Ay. Reklama girecekmiş ya. Hı. Boş alan, bomboş alan görüyorsunuz ki. Hı. Bu evimiz çok az katlı ve güzel değil aslında. O kadar da güzel değil. Olmayan bir ev olacak arkadaşlar. 3 bloklu bir ev olacak yani şu anlamda 3 blok. Bizim kafamız 2 bloğa sığıyor ya. Bu bu kadar büyüklükte olacak yani. Ama gene de bence iyi oldu. Şunu kıralım arkadaşlar. Yeni serimiz ev yapma serisi. Ha. Çatısında yapalım. Koyalım çatısında şöyle. Ha. İlk evimiz böyle kötü bir ev. Bunun neresi kötü ben de bilmiyorum ama bence güzel. Ben olsam kalırdım yani o evde. Ben bu eve 5 altın verirdim kısacası. Camlarını. Çok şekil oldu ya evde ha. Evin kapısını da yapacağız. Kapısı olmayan ev yapmışız. Manyak oldu ya. Şuradan şimdi şu bloklarsak mecburen bir kapı koyabileceğiz. Kapımız içinde. Kapıyı da nereden alabiliriz? Buradan alabiliriz. Aldık kapıyı. Bir dakika. Heh. Koyduk. İlk evimiz böyle. Şimdi bu tahtadan daha küçük bir ev yapacağım. Minik ev. Şöyle şöyle. Şöyle.
Bakın en kötü evlerimizden bir tanesi olacak bu. Gene 3 blok. Hatta değil. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Bu arada yeni uyandım. Sesim kötü gelebilir. Bugün 2 video geliyor. Çünkü ilk gün atamadım videoyu. Hoppala. Buraya mecburen 2 kapı. Hı. Böyle. Ay, koyamadım ki. Güzel güzel bence. 3 dakikada neler yaptık. Anam yanlış bloktan koydum. Öbürünü seçerken bunu koydum. Bu da böyle oldu, güzel. Şimdi bundan. Bu da böyle klasik küçük bir ev olacak. Aynen, bunu oraya gelecek boyu. İlk öncelikle ne yapıyoruz? Sonra da bunların camını yapalım. Bunlar mecburen 3 camlı olacak eşit olması için. Bunun burası full cam. Bu evin buraları. Şuraya da 2 tane kapı yapalım. Bir buraya. Nereye gidiyor kapı? Bir buraya. Bir tane buraya. Böyle bir ev. Şunu yanlışlıkla şuraya koydum. Şimdi elmastan bir ya da altından yapalım. Sıralamayı yanlış koydum. Altın. Altından bir ev. Minyatür altın bir ev. Elmas ama büyük bir ev olacak. Göreceksiniz zaten siz de. Bu serinin devamı gelecek bu arada. Yani öyle yapacağız bitmeyecek. Hoppala. Şunların bloğunu yapayım ki zor olmasın sonra bizim için. Hoppala. Hoppala. Oldu. Gold blok, elmas blok. Gold blok yazıyor zaten orada, görmüşsündür. Ay ne elması ya, altın blok. Altın olduğunu düşünmeyenler görmüştür oldu. Gold'u. Gold blok, elmas blok dedim ya.
Heh. Çatımızı da yapalım şimdi şöyle. Güzel. Çok güzel oldu. Bence hak ediyor yani. Ben olsam buna bir 10 altın veririm. Anam, şunun üstünü yapmayı unutmuşuz. Yap yap. Arkadaşlar üstünü yapmayı unutmuşum ya evin. Hoppa. Yaptım. Bir şey diyeyim mi? Yalnız evler de fena oldu ha. Galiba videoda 6 dakika oldu. Elmas evde belki ve 5-6 dakika olabilir, sürebilir. Hı. Hı. Evet. Şöyle. Ne yapacağız şimdi? Yapıyorum. Arkadaşlar şöyle yaptım burayı da. Hı. Yanlışlıkla şunları koydum ya buraya. Hadi buranın da burası full şey olsun. Buranın da burası yalnız. Bu da full cam olsun yani. He. Kapı yeri mecburen böyle bir blok oluyormuş. Mecburen böyle bir kapımız. Durun bakalım. Ha, iki kapı gene. Ben şimdi bir şey yapacağım. Böyle. Gir gir. En altta ne var? Crafting table var. Crafting table'ı koyarsın buraya. Buna da ne yaparsın?
Evet, bir dakika olmadı. Bunun için 9 tane. Ne 9'a 6 tane lazım. 7 olsun ki şey olsun da. Gene koyabileyim o blokları arkadaşlar. Ha, olmuyormuş. Neyse bir tane de 9 tane de elmasımız olsun ya. Yine işimize yarayacaksa elmas şu anda. Survivor değil, bir şey değil. Bulduk tabi Survivor'da elması. Şimdi buranın da bir üst kat yapacağım. Yani buranın da kaplayacağım. Ondan sonra çatı yapacağım. Böyle. Planladım Mimar Sinan gibi arkadaşlar. Çok gittim ya. Şuna da şöyle, şuna da şöyle. Hadi bakalım çatımızı da yapalım. Evet arkadaşlar. Şunu da şuralara koyalım. Oldu. Arkadaşlar bugünkü videomuz da bu kadardı. Yani ben güzel olduğunu düşünüyorum şu evlerin. Bakalım şöyle tepeden. Böyle neyse, bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinizi durun, temizleyelim şuraları. Çok iyi bakın. Hoşça kalın. Ve bay bay.